O? Evi taşıyorlar oğlum işte. <laughs> Adam nereden İngiltere'de miydi? 24 saati iteleyelim mi lan Mesut abi? <laughs> 24 saati yaptıralım. Abi gelir gelmez bir FIFA vs patlar mı? Yazayım böyle. <laughs> Bu da çok mu şey oldu ya? Oğlum böyle mi yazılır ya? Böyle de yazılmaz ki. Ayıp olma. Patlamaz yazarsa. Samimiyet, çok samimiyet oldu bu ya. Samimi mi olsun? Ciddi biraz kibar mı olalım? Abi gelir gelmez bir FIFA vs. O zaman biraz aynen şey yazıp patlatır mıyız? Mesela biraz daha ince mi ol? Bir de sana bir çiğ köfte yapayım abi.
Arkadaşlar hoş bulduk. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldin Cyber'cığım. Mesutcan Tomay değil ya. Takip de ediyorum da niye çıkmadı? Neydi Mesut abinin şeyi?
Meon.
Nereden almışlar 12? Meon mu?
Hı.
Adı Meon oğlum, eti ne eti? Beni engelledi mi acaba ya? Sevmiyormuş değil mi?
Mesut'un giydikleri diyorlar.
Gıcık kap. Mesut Özil 10.88 mi? Aa. Görüyorsunuz mu? Nasıl yapmış? Abi gelir gelmez bir FIFA patlatır mıyız? Biraz daha inceleşelim. Bu çok mu şey oldu ya, samimi oldu? Abi geldikten sonra mı?
Yani adam gelir gelmez, gelir gelmez değil.
Gelir gelmez bu
Gelince bir FIFA patlatır mı? Gelince.
abi gelir gelmez FIFA patlatır mıyız?
Lan gelince bir FIFA patlatır mıyız olur.
Yol yorgunu olursan bir çay da demlerim.
Masaj da yaparım ekle.
He böyle bir ara mı? Müsait olunca yaz. Müsait olunca beni ara. Beni ara. Beni ara. Arz ediyorum. Yok o olmaz oğlum o.
Müziğe kaptır, gelin aklına geleni yaz. Kendi müziğe kaptır.
Abi gelir gelmez bir patlatır.
Oğlum korona var, korona. Korona var, korona, korona olmaz o. Korona var. <clears throat> Yoluna bir çay dedim. Güzel ya. Tam böyle hem hani içeride böyle çay mesela adam arıyordur, anladın mı? İngiliz çayı içiyor adamlar. Süt müt koyuyorlar çaya falan. Biz burada mesela normal sütsüz. Değil mi? Tam böyle çayı sileyim mi? Kaçak çay. İyi ya şu an. Sen de mi? Oğlum yazım yanlış olmasın.
Şeye eklesene, onun bir arkadaşı vardı.
Sen de ne oğlum? Sen de yazmamışım ki ya.
Kemal benim için şeyde ekler misin? Onun bir arkadaşı vardı Benzema diye. Karim Benzema. Onu da Galatasaray'a alabiliyoruz mu ya?
Saygılarımla. Kalp. Mesela. Kafes dövüşü mü çağırayım? Adam beni mahveder, tek yumrukta indirir vallahi diyorum. Hayır aptal, sen de İngiliz çayı içiyorsun. Çaktırmasanız oğlum adam. Oralet içiyorum ben. O kivi oralet yazayım mı? Dur, bir çay da demlerim. Kivi oralet de var yazayım. <laughs> Kivi de var istersen. Mesut'un giydiği ayakkabı Kemal'in gardırobu satın alır AQ. Ne şimdi sen beni niye şimdi küçük gördün? Allah Allah.
Ama doğru söylemiş kanka. Üzülme ama doğru bence.
FIFA değil de Erzurum mu desem ya buraya, Erzurum oynayalım falan de. Daha böyle yo, FIFA güzel ya. Güzel güzel, böyle güzel. Numaramı da yazayım mı sonra? <laughs> Nereden ulaşacak oğlum adam şimdi?
Numara baba, benim numaramı yazarsan kavga ederim seninle bak. Mesut abi de aramasın bari, anladın mı? Ben tamam VPN siteleri Metin 2 falan okeyim de.
Dur dur yazdım. Yorumu attım dur. Aa, takip ediyordum. 25.000 takipçi niye var lan? <laughs> Şey yapmayalım. <laughs> Az daha zorla 80 milyon olacak zaten bu. <laughs> İstanbul'un yemin ediyorum şeyi kadar, nüfusu kadar var ya burada. <laughs> Daha fazla hatta.
İstanbul'un nüfusu kaç?
Link at beğenek. Uğraştırmayın, girin koçum. Kendinize elle girin, uğraşıyor. Her şeyi benden beklemeyin, bu bildiğiniz yayınlara benzemez öyle.
20 milyon çok be baba be.
Buyurun buyurun. <clears throat>
Kemal Elsa'ya kardan adam yapsak.